Evin valisini görüyor, onun da kodunu bilmiyoruz.
Alara yazmayı dene.
Heh. Çok tatlısın sen ya. Keyfin yerinde mi böyle mutlu görünüyorsun? Hı?
Ne yapayım Ateş? Deli dana gibi dolanınca açılıyor mu kapı? Duruyorum işte, açacak elbet.
Açacak tabii. Açacak. O zaman kim alacak benim elimden uzayı bilmiyorum.
Sana dedim, beni getirme dedim.
Şişt. İyi ki de getirmişim. Yoksa kafayı yerdim ben burada vallahi.
Seni de yaktım demiyor da. Kim yapıyor ki bunları?
Uzay'ın annesi herhalde. Yani öyle söylüyordu bizimkiler işte. Bir ara açılışlarına falan gitmişlerdi.
Zengin Times diyorsun.
Neyse ne.
Baksana bu çok güzelmiş. Kadının kendisi mi acaba? Güzel kadınmış ha. Ne zaman ölmüş biliyor musun?
Seninki?
Ne?
Yani sen anneni ne zaman kaybettin?
Öldüğünü kim söyledi ki?
Ee, nerede şimdi annem?
Gitmiş.
Nereye?
Bilmiyorum. Gitmiş.
Ne zaman?
Ben küçükken.
Ne kadar küçükken?
Çok küçükken. Üç yaşında.
E niye?
Bilmiyorum Ateş. Gitmiş işte.
Kızım aramadı mı seni hiç? Sen?
Birkaç kere sordum babama. Camı çerçeveye indirdi. O kadının adı bu evde geçmeyecek dedi. Sonra zaten ben de öfkemden merakımı zapt ettim.
Ee?
Küçüktüm daha. Peşinde koşup duruyordum. En son onu hatırlıyorum.
Herhalde hiç sevmemiş beni. Sevse bir anne kızını terk edip gider mi? Bırakır mı hiç? Ne biçim iş bu? Aklım erdiğinden beri kendime ne soruyorum biliyor musun? Ben ona ne yaptım?
Kızım seninle ne alakası var? Yapma böyle kendine. Boş ver.
Bende yok da kimle var Ateş? Madem sevmeyecekti, istemeyecekti, neden doğurdu beni?
Ya Aslı istemez olur mu kızım? Anne o. İster tabii.
İstememiş işte.
Yapma böyle sen. Ha? Şişt. Yapma.
Bilmiyorsun Ateş. Sen sevilmemek, istenmemek ne demek bilmiyorsun.